Amerika'nın on iki yıl önce Afganistan'a gönderdiği muharip güçlerin görevi iki bin on dört sonunda bitiyor. Amerika, Afganistan halkını korumak ve ülkeye istikrar kazandırmak için milyarlarca dolar harcadı. Amerikan askerlerinin Afgan güçlerine eğitim vermek ve terörle mücadele operasyonlarına katkı sağlamaktan ibaret olacak rolü iki bin on dörtten sonra devam edecek mi? Bu konu henüz açıklık kazanmış değil. Büyükelçi Mark Grossman, Washington'daki toplantıda terörün hortlama tehdidi nedeniyle Amerika'nın Afganistan'daki varlığına ihtiyaç olduğunu söyledi.
I think the report today that Al Qaeda might be
El-Kaide'nin Afganistan'da toparlanmaya hazırlandığı yolundaki haberler Afganistan ve Amerika arasındaki güvenlik anlaşmasının bir an önce imzalanmasını gerektiriyor.
Afganistan'da Cumhurbaşkanlığı seçimleri Nisan ayında yapılacak. Büyükelçi James Dobbins'e göre uluslararası güçler olmadan bu seçimi Afganistan'da barış ve istikrarın güvencesi saymak mümkün değil.
On the other hand, even with a security uh, agreement in place,
Güvenlik anlaşması imzalanmış olsa bile kötü bir seçim, Afganistan'da barış, istikrar ve kalkınma çabalarını alt üst edebilir. Afganistan'ın hem seçimlere hem de yabancı güçlere ihtiyacı var.
Amerika'nın Sesi Direktörü David Enser'ın moderatörlüğünü yaptığı konferansta gazeteciler Afganistan'ın geleceğiyle ilgili görüşlerini dile getirdi. Gazetecilerin Güvenliği Komitesi Başkanı Necip Şerifi, ikili güvenlik anlaşmasının imzalanmaması gazeteciler için bir kayıptır dedi.
If uh, lack of B S A
Güvenlik anlaşmasının imzalanmaması, Afganistan'a ekonomik yardım yapılmamasıyla birleştirilirse Afganistan'da ifade özgürlüğü ve medya çok büyük zorluklarla karşılaşacak.
Afganistan'ın Washington Büyükelçisi Eklil Hakimi ise uluslararası müttefiklerin yardımıyla geliştirdikleri güvenlik güçlerinin Amerika çekildikten sonra terörle mücadeleye hazır olduğunu söyledi.
I'm sure that those challenges that are waiting us.
iki bin on dörtten sonra güçlü ordumuz, emniyet ve istihbarat teşkilatlarımızla bizi bekleyen zorlukların üstesinden geleceğimizden eminim.
Büyükelçi Hakimi, Afganistan'ın bir süre donanım ve eğitim desteğine ihtiyacı olabileceğini de vurguladı. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.